Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillah, elhamdülillah. Essalatu vesselamu ala Rasulillah. 10. ders Tevbe. Biz tevbeye ne kadar da muhtacız. Şayet biz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin hayatı üzerinde düşünecek olsak, bu tevbe mevzusunun Nebi sallallahu aleyhi ve sellemin günlük yaşantısından bir parça olduğunu göreceğiz. Bundan dolayı sahih bir hadiste Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle dediği geçmektedir. Ey insanlar! Allah'a tövbe edin ve bağışlanma dileyin. Muhakkak ki ben bir günde yüz defa Allah'a tövbe ediyorum. Başka bir rivayette de 70 defa diye geçiyor. 10, 20 veya 30 değil. Bilakis 100 defa tövbe ediyordu. Şu an bir insana bugün Allah'a tövbe ettin mi desen sana kötü ve şaşırmış bir şekilde bakar ve der ki sen beni kötü şeylerle töhmet altından bırakıyorsun. Sen benim zina ettiğimi mi gördün? Beni faiz yerken mi gördün? Benim namazı terk ettiğimi mi gördün? Ancak bu miskin adam Nebisi sallallahu aleyhi ve sellemin bir günde 100 defa Allah'a tövbe ettiğini bilmiyor. Hatta bundan daha garibi Nebi sallallahu aleyhi ve sellemin bir mecliste Allah'a yüz defa tövbe ediyordu. Dikkat et bir günde değil bir mecliste yapıyordu. Ebu Davud ve Tirmizi'de İbni Ömer radıyallahu anhuma'dan şu hadis gelmiştir. Sahabenin Nebi sallallahu aleyhi ve sellemin dudaklarına dahi ne kadar dikkat ettiklerine bakın. Dedi ki biz bir mecliste Nebi sallallahu aleyhi ve sellemin yüz defa Rabbim beni bağışla ve tevbemi kabul et. Muhakkak ki sen tevvab yani tevbeleri kabul eden ve rahimsin dediğini sayardık. Herkes kendi nefsine sorsun. Ben hayatımda kaç defa bu sünneti uyguladım? Ben ne zaman bir mecliste oturdum ve yüz defa Allah'tan bağışlanma diledim? Subhanallah. Bundan dolayı Ali bin Ebu Talib radıyallahu an şöyle demiştir. Allah bir kula azap etmek isterse ona bağışlanma dilemeyi ilham etmez. Yani eğer bir kulun dilinde sürekli bağışlanma dileme varsa Allah bu insanı azap etmez. Bu söz Allah Teala'nın şu sözünden alınmıştır. Bağışlanma dilerken de Allah onları azap edecek değildir. Enfal suresi 33. ayet-i kerime meali. Bakın Allah şu ayet-i kerimesinde kafirlere değil müminlere sesleniyor. Ey müminler! Hep birlikte tevbe ediniz ki kurtuluşa eresiniz. Nur suresi 31. ayet. Kurtuluşa ulaşmanın yollarından biri de Allah'a tövbe etmektir. Yine şaşırılacak olaylardan biri de şeytanın bazı insanlarla oynamasıdır. Günah işleyen bir kişiye neden Allah'a tövbe etmiyorsun diye sorduğunda sana der ki bunu dün yaptım ve belki bir müddet sonra tekrar yapabilirim. Allah en doğrusunu bilir. Ben bilmiyorum. Günah işleyip tövbe etmem ve sonra tekrar günah işleyip tövbe etmem doğru olmaz. Bir adam İmam Hasan Basri'nin yanına gelir ve der ki bizden biri günah işleyip tövbe etse ve sonra tekrar günah işleyip tövbe etse Rabbinden utanmaz mı? Peki İmam Hasan Basri ne dedi? Çok acayip ve altın değerinde olan bir söz söyledi. Dedi ki Şeytan bu yolla size karşı zafere ulaşmak ister. Yani bu şeytanın isteğidir. Senin Allah'ın rahmetinden ümit kesmen şeytanın hedefidir. Bazı insanların dediği gibi dedirtir sana. Geçmişin çok bozuk, günaha devam et zaten geçmişin çok kötü. Hayır, bu doğru değildir. Bilakis sen Allah'a tevbe ettiğin ve bağışlanma dilediğin zaman şeytanı yenersin. Yıkarsın ve şeytanı yakarsın. Şeytan senin Allah'a tevbe etmeni istemiyor. Şu an Allah'a tevbe et ve bağışlanma dile. Bilmiyorum belki bir ay sonra tekrar bu günaha dönebilirim. Peki sen şu an Allah'a tövbe et umulur ki bu günlerde ölürsün. Böylelikle tövbe üzerine ölmüş olursun. Ebu Davud ve Tirmizi'nin rivayet ettiği hakimin Müslim'in şartlarına uygun bir hadistir dediği bir hadis vardır. Bazı alimler bu hadisi sahih görmüşlerdir. İmam Nevevi bunu Riyazu Salihin kitabında Abdullah İbn Mesud'dan rivayet etmiştir. Bu söz çok tatlı bir sözdür. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Kim kendisinden başka ilah olmayan hay ve kayyum olan Allah'tan bağışlanma diliyorum ve ona tövbe ediyorum derse savaştan kaçmış dahi olsa günahları affedilir. Bağışlanma dilemeyi ve tövbe etmeyi çoğalt. Seleften bazılarının dediği gibi tövbe ederek sabahlayın ve tövbe ederek akşamlayın. Çünkü insan günahlarından ve isyanlarından dolayı bazı ibadetlerden ve itaatlerden mahrum kalabilir. Bundan dolayı bu tövbe konusunun bizim hayatımızdan bir parça olması gerekir. Tövbenin sadece günahkar, bozguncu ve hapis eline ait olduğuna inanmamamız gerekir. Hayır, bütün Müslümanlar tövbeye muhtaçtır. Sabahtan akşama kadar dilini tevbe etmeye alıştırmalısın. Lokman Hekim'in oğluna dediği gibi, "Ey oğlum, dilini Allah'ım beni bağışla sözüne alıştır. Muhakkak ki Allah'ın isteğini geri çevirmediği saatler vardır." İmam Hasan Basri bize altın değerinde tavsiyede bulunmuştur. Der ki, "Bağışlanma dilemeyi evlerinizde, sofralarınızda çarşılarınızda ve yollarınızda çoğaltın. Sen yolda, çarşıda ve işte olsa da bağışlanma dilemeyi çoğalt. Muhakkak ki siz Allah'ın bağışlanmasının ne zaman ineceğini bilemezsiniz. Dilini bağışlanma dilemeye alıştır. Kendini günahkar ve eksiklik gösteren biri olduğunu düşün ve tövbeye muhtaç olduğunu bil. Nefsine tam bakışla bakma. Ben başkalarından daha faziletliyim. Elhamdülillah ben namaz kılıyorum, Kur'an okuyorum, gece namazı kılıyorum oruç tutuyorum, ameller işliyorum ve sadakalar veriyorum deme. Hayır bilakis biz her gün Allah'a tevbe etmeye ve bağışlanma dilemeye çok muhtacız.